Evet, merhaba hanımlar. Bugün sizinle uzun zamandır çekmek istediğim, çekemediğim kordonu göstereceğim. Bunu gelincikli bir bileklik yapmıştım hatırlarsanız. Şu şekilde bunun üzerine gelincikleri koymuştum. Şimdi bunun kordonu nasıl yapıldığını göstereceğim. Bunu ben beşli bir kordon yaptım. Şu şekilde. Şimdi nasıl başlayacağız bunu göstereceğim size. iki ile başlayacağım. Sihirli halka yapıyoruz her zamanki gibi. Şu şekilde parmağıma doladım. iki tane ilmekle başlayacağım. Birinci ilmeğim. Bu kordonu ben bileklik olarak kullandım ama siz kolye olarak da kullanabilirsiniz. İstediğiniz yerde kullanabilirsiniz ve istediğiniz, dilediğiniz çiçekleri de üzerine koyabilirsiniz. Şimdi iki tane ile başladım. İki taneyi artıracağım. Bunu üç yapacağım. Sonra dört, beşe kadar bu şekilde çıkacağım ki oraya kolyeyi tutturma, takma aparatımı yerleştirebileyim. Bunu onun için yapıyorum. Birinci ilmeğim, yana geçtim. İkinci ilmeğim, bir tane daha batıyorum. Üçüncü ilmeğim. Kare düğüm yapıyorum. İp atmadan yapıyorum bunu. Şu şekilde. Bunu çekiyorum. Sihirli halkamı bitirdim. üç oldu. Şimdi dördüncü artırmamı yapacağım. Birinci ilmeğim, ikinci ilmeğim. Ben bu videodan sonra e, zincir çeşitlerini de çekeceğim. Çünkü zincirler de çoğu yerde kullanılıyor. Havlu kenarlarında, yemeni kenarlarında, eğer ki yemeniniz eskidiğinde değiştirmek istediğinizde daha rahat olacak. Onun üzerine yaparsanız. Havluda da aynı şekilde. Bu videodan sonra da zincir çeşitlerini göstereceğim inşallah. dört. Bu kadar bizim için yeterli tutması için. Şimdi beşinci artırmamı da yapacağım. bir. Bu tamamen bu kalınlık size ait. Siz dört, üç daha kalın da yapabilirsiniz. İstediğiniz kalınlığa da getirebilirsiniz. on da yaparsanız yedi, sekiz, artık nasıl bir kalınlıkta istiyorsanız o şekle getirebilirsiniz. beşe kadar artırdım. Üçüncü ilmeğim, dördüncü ilmeğim, ve beş. Bu beşi dümdüz istediğim boyuta kadar öreceğim. Ben kendi bilek boyuma göre ördüm. Siz de kime yapmak istiyorsanız ya da kendiniz ona göre ayarlayın ölçünüzü. Bunu dümdüz artık artırma eksiltme yok. Bakın kenarlarına batıyorum ama kenarlarına sıfır batmıyorum. Dar da batmıyorum. Çok çok geniş de batmıyorum. Tabii şöyle batabilirsem inşallah batacağım. Çok sıkı yapmışım çünkü kenarına. Bu şekilde. Bakın kenarı böyle birazcık görünecek ki dengede dursun. Bu şekilde istediğim boyuta gelene kadar örüyorum. Sonra tabii diğer ucunu kesmem gerektiğinde ne yapacağımı da göstereceğim burada. Bu şekilde istediğim boyuta kadar örüyorum. Sonra kesmem gerektiğinde nasıl keseceğimi de göstereyim. Ben birazcık önceden vakit kaybı olmasın diye yapmıştım bakın. Burada şimdi bunu düşünelim ki bu kadar olmuş. Şu ucuna geldim. Şurayı nasıl yapacağımı, nasıl keseceğimi de göstereyim. Ki vakit kaybımız da çok fazla olmasın. Burada göstereyim ben. Birazcık örmüştüm. Şimdi bunu tekrar bu kısmını gösterdim. Nasıl başladık. Sonra kordon boyunu oluşturduk ve kesimini gösteriyorum şimdi. Bunu da bir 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 artık eksilterek bakın tekrar düğümümün olduğu yerden başlıyorum. Farklı bir yerden başlamıyorum. Evet, sıfır. Bakın hani birazcık şöyle falan bırakmıyorum. Sıfır dönüyorum. Şöyle yaparsam zaten bunu devam ettirmiş olurum ama sıfır dönüyorum ki oraya bir daha batmayayım. Eksilte eksilte gidiyorum. beşti. dört tane ilmeğim kalacak. iki. Bu işlerde sayarak gidin. iki, üç, dört. Çeviriyorum. Tekrar bakın sıfır dönüyorum. Şu şekilde bir kalana kadar kesiyorum.
Çekim yaparken o kadar rahat da çalışamıyoruz. Çünkü e, telefonu yerleştirdiğim aparat çok da izin vermiyor. O yüzden de sıkıntılar yaşanabiliyor. Şu şekilde tekrar yerine koyuyoruz. Tekrar dönüyorum. Sıfır dönüyorum dönüşümü. Çeviriyorum. Yavaş yavaş eksildiğini görüyorsunuz. Çevirdim. Son bir. Son biri bir kere daha yapayım. Bitiriyorum. Şimdi bunun kenarına nasıl e, desen gittim, onları da göstereceğim. Önce iki katlı ip ayarlıyorum. İki katlı ip dolanıyorum. Bütün etrafını. Şu kısmı şuradan başlayarak iki kat ip yapıp tekrar başladığım noktaya dolanıp geliyorum. Şimdi şurada göstereceğim nasıl gittiğimi. İki katlı ip ayarlayacağım. Şuradan başlıyorum. Şu şekilde dolanıyorum. Dolandım. Biraz bunu fazla tutayım, ne olur ne olmaz. İki katlı ipimi ayarladım. İki katlı ipi ayarladıktan sonra tekrar şuradan şöyle başlayacağız. Şu şekilde gözeneğimin bir tanesine batarak başlıyorum. Buna kontur gitme diyoruz. Bu iple de olur, misinayla da olur, mumlu iple de olur. Kullanılan alayı, alana yere göre bu değişir.
Şöyle. Biz e, zinciri daha uzun işlerde kullanıyoruz. Masa örtülerinde, daha büyük işte sehpalarda falan. Onlar da metrelerce kırk metre, elli metre çektiğimiz oluyor. Daha farklı zincirler, bu kadar kalın değil. Ha, yerine göre belki kalın da çekilebiliyor. O yüzden zincir e, iğne oyasına çok güzel. Ben size kısa bir de e, öyle örtü göstereceğim. Hani bir en azından motifin nasıl yerleştirildiğini göstermek istiyorum. İler, ilerleyen zamanlarda göstermeyi düşünüyorum onu da. Tabii Allah fırsat verirse, her şey nasip nasip olursa bakacağız inşallah. Bu şekilde bakın, her gözeneğe bata bata zürafamı yapıyorum. Bunu başladığım noktada tekrar bitireceğim. Sonra onun üzerine yaptığım modeli göstereceğim. Bu şekilde. Ben çok uzatmayacağım. Bir kenarını yaparsam yetecek. Modeli anlamanız için. Çünkü ben kendim de videoları seyredirken sıkılıyorum fazla uzun bakmaktan. En güzeli püf noktalarını görmek daha iyi. Bu şekilde başladığım noktaya gelene kadar devam edeceğim. Şimdi ben bu kadar benim için yeterli. Bunu şimdi üst kısmını göstereceğim. Temizliğimizi yapalım. Üstleri, şu ipleri bir keseyim. Kafamız karışmasın. Şimdi bir de inceleyelim modelimizde bizden ne istemiş bakalım. Bakın önce kaç tane, hemen hemen beş tane bir ara bırakmış zürafa. İp atlatmış. İp atlattıktan sonra sık iğne yaparak devam etmiş ve daha sonra üzerine kirpiklerimizi yapmış. Bu model benim e, bu kısmı yaptım. Sonradan aklıma gelen böyle uydurduğum bir model, yani çok aman aman bir yerde olan bir model değil. Ben kendi o anda uydurduğum bir model. De güzel de durdu, çıtı pıtı durdu. Bilekte de hoş durduğuna inanıyorum. Bu şekilde. Evet, güzel de durdu. Tekrar ip takalım.
Ben bunu şu şekilde yapmıştım. Bu zaten aparatı, şu aparatların sıkıştıracağımız yer. Burayı saymıyoruz, şu kısmı. Bu buraya girecek. Burayı saymıyorum. Şu düz kısımdan başlıyorum. Şuradan batıyorum. Battım. beş tane sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş. iki, üç, dört, beş. Hatta şöyle altıncıya batalım. üç tane mi bırakalım? bir, iki, üç, dört, beş. Evet, beş tane bırakıyoruz. altıncıya batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıya geldim, battım. altıya battım. Bunu bu şekilde tek bırakmıyorum. Tekrar gidiyorum. Buraya batıyorum. Ki burası kalın olsun, güzel olsun. Şu, şu şekilde battım. Şimdi bunun içine doldurarak geliyorum. Dolduruyorum. Sık iğne yapıyorum. Bunun sayısı e, belli değil ama siz kendinizi daha net dursun istiyorsanız sayı oluşturabilirsiniz. İşte atıyorum on tane ya da kaç tane sığıyorsa. Çünkü herkesin eli farklı farklı olur. Bu şekilde sık iğne yaparak gidiyorum. Şu şekilde geliyorum. Şöyle. Bakın. Sonra da bunu güzelce iğneleyip ütülerseniz sabitliği asla bozulmaz. Şu şekilde. Şöyle. Şimdi bu dibine kadar geliyorum. Dibine kadar geldim. Şuraya iniyorum. Tekrar bakın. O battığım yere. beş tane yine sayıyorum. Bu kordonu olduğu gibi şu düz yerine kadar hep bu şekilde devam ettireceğim. Şuradan başladım. Şuraya kadar nasıl denk geliyorsa hani sayımız ona göre ayarlıyorsunuz ve buraya kadar geliyorsunuz. Diğer türlü diğer tarafını da yapacaksınız. Ben sadece nasıl yapılacağını göstereceğim burada. Tekrar yine sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya geliyorum, batıyorum. Bunu bu şekilde gidiyoruz.
Tekrar geliyorum, aynı noktaya batıyorum. İpimi tek kat yapabilirsiniz bunu ama birazcık ince durabilir, tok durmayabilir. İki kat daha güzel duracaktır diye düşünüyorum. Burada tekrar dolduracağız. Göz kararı. iki, üç, dört. Saymaya çok da gerek yok. Göz kararı yapacağım. Bu iplerde en çok lacivert ve siyah dolanıyor suni ipeklerde. Bunu siz de farkına varmışsınızdır. Bu şekilde arada bir kontrol ediyorum. Kasılma var mı? Toplanma var mı diye. Sonra bunu bu şekilde bitireceğim artık. Bitirdim. Şimdi üstünü ve altını yapalım. Bu şekilde. Önce iç kısımlarındaki kirpiklerimi yapıyorum. beş tane bırakmıştık zaten. Tam ortadakine batıyorum. Alttan bir kere dolamam yeterli. Bu kadar gücümü denedim galiba. Tam şu ortadakine batıyorum. Şu büküyorum. üç tane kirpik yapıyorum. bir. Çok da büyük olmasın kirpiklerimiz. bir. Aynı yere. iki. Aynı yere. üç. Yeterli. Kirpiklerde alttan bir kere dolarsanız daha rahat edersiniz. Daha güzel durur. Şimdi üst kısmını da yapacağım. Gördüğünüz gibi. Şimdi üst kısımlara geçiyorum. Üst kısımlara da göz kararı yapacağım. İki tane olacak. Bu arada kalacak şekilde. Bir bu kenara yapacağım, bir diğer kenara yapacağım. Şöyle ortalıyorum. Üç tane kirpik yapacağım.
Aynı yere batıyorum. Alttan getiriyorum gördüyseniz. Şu şekilde. Kirpikleri çok abartmıyorum, büyütmüyorum. Minik minik. üç. Bunu koparıyorum. Tekrar diğer tarafı yapacağım. Bakın ikincisi üst taraf. Şu şekilde. Şimdi şuraya da yapacağım, bitireceğim ve bu şekilde dönmüş olacaksınız. Şimdi ben diğer e, videolarımda bu bir kere daha künye yapmıştım. E, orada göstermiştim bu aparatların nasıl takıldığını ama size tekrar bir kere daha göstereceğim nasıl sıkıştırmanız gerektiğini. Aynı yere batıyorum. Siyah iğne oyasında zorluyor. iki ve aynı yere batarak bitiriyorum. Bu şekilde dolanıyorum. Evet. Bu şekilde yine ortaya, üste, ortaya, üste şeklinde, örüntü şeklinde gitmiş oluyoruz. Şimdi bu aparatımızı da nasıl yapacağız? Hem şunu yapmış olalım. Şu kısmının, şu kısmının düz, düz olması gerekiyor. Şu şekilde içine yerleştiriyorum şu kısmı. Şu kısmı yerleştiriyorum. Ve pense yardımıyla sıkacağım. Kanatlarımı sıkacağım. Evet. Bu şekilde kanatları sıkıyoruz. Düz kısmı bu kısmı olacak. Bunun ucuna şu şekilde aparatlar da sallandırabilirsiniz zincirlerle. Şöyle liralar şu şekilde küçük minik zarif aparatlar şu şekilde sallandırabilirsiniz. Şu kısmına takabilirsiniz. Şöyle bir tane halkayla. Çok güzel durur. Ben diğerini öyle yapmıştım. Diğer videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin.